Merhabalar. Bugünlerde üniversite öğrencilerinin en çok merak ettiği soru şu. Acaba ikinci dönem üniversiteler açılacak mı? Resmi açıklamalar doğrultusunda bu konuda muhtemel üç farklı senaryo var. Bu üç senaryoyu da videomuzda sizin için değerlendireceğiz. Öncelikle çok kısa videomuzu beğenip kanalımıza abone olup ve dostlarınıza tavsiye ederseniz kanalımızı birlikte çok çabuk büyütebilir ve sesimizin daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabiliriz. Bilişim Akademisi YouTube kanalında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okulların açılması ile ilgili birçok video mevcut. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarla üniversitelerin ne alakası var demeyin, İkisi arasında çok sıkı bir ilişki var. Zira Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullar eğer salgın nedeniyle açılamazsa üniversiteler hiç açılamaz. Bu konuda Bilim Kurulu üyelerinin ve yetkililerin açıklamaları üniversitelerin açılmasının salgın açısından daha fazla risk doğuracağını söylüyor. Nedir bu risk? Birincisi şehirler arası hareketlilik. İkincisi üniversitelerdeki sosyal ortamlar, kantin, kafeterya, yurt, yemekhane gibi ortamlar virüsün yayılması için elverişli ortam oluşturulacağı söyleniyor. Şimdi gelelim üniversitelerin açılması ile ilgili duruma. Öncelikle Kredi Yurtlar Kurumu yurt başvuru sonuçlarının halen açıklanmadığını dikkatinize sunalım. Eğer bu yurt başvuruları açıklanırsa bunun üniversitelerin açılması için bir işaret fişeği olacağını düşünebilirsiniz. Bu konuda en net ve en resmi açıklama Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Necmi İlhan'dan geldi. Necmi İlhan ne dedi bu konuyla ilgili? Rakamların gidişatına bakıp her üniversite kendi olanakları, kendi yeterlilikleri, yürüttükleri eğitim programları dahilinde eğitimi çevrim içi, yüz yüze ya da çevrim içi artı yüz yüze karar vermesi gerekir. Yani üniversitelere bu kararın bırakılması gerektiğini söylüyor. Bu durumda olacak senaryo şu. Birincisi, ülke genelinde üniversiteler açılacak diye kesin bir karar beklemeyelim. Yani toplu bir açılış söz konusu olmayacak. Nasıl olacak peki? Yetkiler üniversiteye devredilecek. Bu konuda şunu dikkatinize çekmek istiyorum. Üniversiteler uzaktan eğitim altyapısına çok ciddi yatırımlar yaptı ve bu konuda personel istihdam etti. Şimdi bu yetki üniversite rektörlüklerine verildiğinde birinci senaryo şu. Üniversiteler diyebilir ki biz zaten sistemimizi kurduk, düzenimiz şu anda işliyor. Biz bu dönemi de uzaktan eğitimle tamamlayalım diyebilirler. İkinci ihtimal şu. Çevrim içi artı yüz yüze beraber devam edebilir. Nasıl? Şimdi derslerin bir kısmı pratik, bir kısmı teorik biliyorsunuz.
Mayıs'a Haziran'a kadar teorik dersler devam edebilir. Yani öncelikle bir uzaktan eğitimle ikinci dönem açılabilir. Daha sonrasında ise pratik dersler için, yani derslerin bir kısmı ise yüz yüze verilebilir. Ama bu üniversiteler için ekstra bir zorluk yaratacağını unutmayalım. Üçüncü senaryomuz ise şu. Üçüncü senaryoda üniversitelerin bazı bölümlerinin yüz yüze, bazı bölümlerinin de uzaktan eğitimle devam etmesi. Örneğin tıp fakültesi gibi, sağlık bölümleri gibi, teknik ve mühendislik bölümler gibi bazı bölümlerin yüz yüze eğitime açılması, uzaktan eğitime elverişli bölümlerin ise uzaktan eğitim şeklinde devam etmesi de düşünülen üçüncü bir senaryo. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda on beş Şubat'ta okulların kademeli olarak, yani tüm okulun, tüm sınıfların değil de bir kısmının açılması düşünülüyor. Bu karara bakıldığında da üniversitelerin bu üç ihtimalden en güçlü olarak birincisi uzaktan eğitimle devam etme olasılıkları yüksek görünüyor. İkincisi ise bazı bölümlerde yüz yüze eğitimin başlaması olası görünüyor. Üçüncü ihtimal ise hem yüz yüze hem çevrim içi eğitimin aynı dönem içinde birlikte devam etmesi öngörülüyor. Evet, üniversitelerin açılmasıyla ilgili durum tam olarak bu. Başka bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.